Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi sizinle yeni bir konu işleyeceğiz. Hatırlarsanız sizinle fonksiyonları işlemiştik ve orada size demiştim ki arkadaşlar dedim, biz dedim hazır tanımlı fonksiyonları görüyoruz. Ama dedim kendimiz de fonksiyon yazabiliriz dedim. Peki dedim bu ne işe yarar? Arkadaşlar bu şöyle düşünün, birden fazla işlem yapmanız gerekiyor ve bu işlemde şuraya ekrana sizin elemanlarınız sığmayacak durumda olacak. O zamanlarda yapılacak işlemleri farklı bir flowchart'ta yaparsınız. Sonra ana programınız olur bir tane. Oradan git geller yaparsınız. Oraya git bu işlemi yapacağında oradan geri dön şunu yap diye işlemler yaparsınız. Tamam mıdır? O şekilde işlemler yaparsınız. İşte böyle zamanlarda biz fonksiyonları kullanıyoruz. Ama araya Picture Box girmişti. Onun için de fonksiyonlar gerekliydi. O yüzden konumuz şu ana işlemek nasip oldu. Şimdi sizinle gelin onu işleyelim. Biz nasıl bir örnek yapacağız? Bir tane sayı girişi alacağız. O sayıya göre eğer kullanıcı karesini seçerse o girilen sayının karesini alacağız. Küpünü seçerse küpünü alacağız. Bu şekilde bir örnek yapalım. Bu örnek basit ama konuyu anlamamız için bizim için kafi gelecektir. Şimdi bu bizim ana programımız olsun. Hemen başlamızı oluşturalım. Başla dedim. Ne yapıyorum? Hemen sayı girişimi istiyorum. Sayı giriniz diyorum. Bunu da sayı değişkenine hemen atıyorum. Sayımızı aldık. Şimdi bir de işlem seçsin kullanıcı. Ne diyelim? Şu şekilde bir bilgi mesajı verelim. 1 diyelim. Karesi. 2'yi seçerse de küpü. Şuraya bir de çıkış ekranı olarak da A programı, şunu yapan program diye bilgi mesajı da verdirebilirsiniz arkadaşlar. Size görsellik sağlar. Şimdi ekrana bunu yazacak. Sayı giriniz dedi. Sonra da ilk başta yazsın. Bir de girişten işlem giriniz diye yazalım. Şuraya parantez içinde de 1, 2 diye yazalım. Kullanıcı ne seçeceğini bilsin.
Evet. İşlem diye de bir tane değişken oluşturdum. Şimdi iki tane seçeneğimiz var değil mi? Ya karesini ya küpünü alacak. Diyorum işlem eşittir 1 ise bir de neyimiz var? İşlem eşittir 2 ise diye iki tane seçeneğimiz var. Hayır durumunda da ikisini de seçmezse şuraya geçerli seçim yapınız diye bilgi mesajı verebilirsiniz. Hatta verelim. Geçerli seçim yapınız. Bu şekilde kontrollerini sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi işlem 1'i seçince kullanıcı karesini program karesini alacak değil mi? O yüzden ne yapacağız? Ben diyorum ki bunun için bir fonksiyon oluşturalım. İkinci işlem için de başka bir fonksiyon oluşturalım. İkisi de ayrı ayrı yerlerde yapsın. O zaman hemen fonksiyonumu kullanıyorum. Şimdi ne dedim? Biz bu fonksiyonu kendimiz oluşturacağız. O fonksiyonun adına birazdan burası bizim ana programımız dedim. Bir tane de ne yapacağız? Karesi diye fonksiyon oluşturacağız. O yüzden fonksiyon adına diyorum ki karesi diyelim. Neyi göndereceğim? Şu girdiğim parametre olarak sayıyı gönderdim değil mi? Sayının karesini alacak. O yüzden buraya parametre olarak sayı giriyorum. Sonuç değişkeni için ise bunu ne yapalım? Sonuca atalım. Hatta şöyle yapalım. K sonuç diyelim. Gönderdim. Şunun içinde ne yapacağım? Aynı şekilde fonksiyon oluşturacağım. Buna da küpü diye oluşturduğumuzu varsayıyorum. Pardon, küpü. Burada aynı şekilde sayı değişkenini de atacağım. Baş harfleri de aynıymış. Orayı kaçırdık. Q diyelim buna da. Q sonuç dedim. Evet. Şimdilik de şuraya bitirimizi koyalım. Şu dosyamızı bir kaydedelim. Farklı kaydet diyelim. Masaüstü. Masa üstüne bir tane yeni klasör oluşturalım. Örnek diyelim ismimize. Örnek klasörüne gir. Buna da ana program diyelim. Ana yazalım. Kaydet dedim. Buraya geri dönüş yapacağız arkadaşlar. Yeni oluşturalım şuradan. Yeni dedim. Başla ve durun otomatik olarak kendisi ekledi zaten. Şimdi karesini yapıyoruz ya. Bunu da hatta gelin ilk başta kaba taslağını ayarlayalım biz programımızın. Masa üstünde örneğin içine ne diyeceğiz buna da?
Karesi. Bu arada arkadaşlar bir klasör oluşturup da bu şekilde hepsini bir yerde toplamanız gerekiyor. Eğer program bulamazsa hatalı diye bilgi verecektir, çalışmayacaktır, haberiniz olsun. Bu yüzden aynı klasörün içine tüm fonksiyon elemanlarını, programların hepsini aynı yere toplayın. Ne demiştik? Karesi demiştik değil mi? Karesi diyelim, kaydet diyelim. Hatta hemen bir tane diğerini de hazırlayalım. Yeni diyelim, farklı kaydet diyelim. Masa üstündeki örneğin içine buna da küpü diyelim. Kaydet diyelim. Tamam. Şu anda bak tamam. Ha şunları da kapatalım. Neredeydi o bizim örneğimiz? Nereye kaydetmiş? Burada. Hemen açtım. Ne yapıyorum? Şimdi karesini açıyorum. Şimdi sayı buraya geldi değil mi? Şimdi arkadaşlar bizim iki tane değişkenimiz var. Bir param, iki return diye iki tane değişkenimiz var. Bunlar programda hazır tanımlanmış değişkenlerdir. Hatta şurada değişkenleri açtığınız zaman, program çalıştırdığınız zaman param ve return diye de gelir aslında. Ona dikkat etmişsinizdir. Burayı sizinle defalarca çalıştırmıştık değişkenler kısmını. Orada en başında yazar param diye. Param nedir? Return nedir? Arkadaşlar param gelen değerdir. Gelen veridir param. Return ise dönen veridir. Şimdi gelen veriyi direkt paramla alabilirsiniz. Direkt paramda diyebilirsiniz. Ne yapabilirsiniz başka? Değişkene de atabilirsiniz. Şimdi şurada paramı kullanalım. Ben bunları da size anlatmak istiyorum. Bakın gelen veri deyip yeni değişken oluşturarak paramı da atabilirsiniz. Direkt gelen veriyi param olarak da kullanabilirsiniz. Şimdi bu neydi? Karesiydi değil mi? Atama işlemlerinden şurada geldiğim zaman ne diyelim? S1 diyelim. Sonuç 1 orasından. Param büyük yazalım. Karesini alacaktı değil mi? Şu üssünü kullanın. Üssü. Karesini al. Karesini al dedim. Şimdi bunu sizinle önce geriye dönmeyen olarak yapmak istiyorum. Direkt yani fonksiyon buraya geldi. Burada yazdıracak ve işlemini bitirecek. O şekilde yapmak istiyorum arkadaşlar. Şurada hemen geliyoruz. Ne yapıyoruz?
Karesi diyelim. Karesi diyelim. Ne yazdıracak? S1 değişkenini yazdıracak. Tamam dedim. Yazdırsın ve dursun. Yani bu bizim geriye değer döndürmeyen fonksiyonumuz olsun. Buraya değer geliyor ve burada işlemi yapıyor ve bitiyor fonksiyonumuz. Tamam mıdır? Kaydet diyoruz. Ana programımızı bir açalım. Burada şunları bir bağlayalım hemen. Kipi olarak tepeye çıkaralım. Yer kalmayacak. Bağla. Bağla. Evetse burası. Hayırsa burası. Evetse burası. Hayırsa burası. Şimdi size ne demiştim? Şurası demiştim. Geriye değer döndürmeyecek dedim, değil mi? Şuraya bir hemen durumumuzu bir ekleyelim. Buraya gelmeyeceği için çalıştırabiliriz programımızı. Şimdi bakın çalıştırıyorum, ne olacak? Evet diyorum, kaydet, karesi küpü, sayı giriniz dedi. 2 dedim. İşlem giriniz dedi. Neyi seçiyorum? 1'i seçiyorum. Çünkü biz şu anda 1'i yaptık sadece, biliyorsunuz. Seçtim. Bakın karesi 4. Ne yaptı gördünüz mü program? Gitti. Bakın hatta burayı geciktirelim. Daha detaylı görün. Çünkü fonksiyonlar konusu önemlidir arkadaşlar. Kendimizin tanımlanması, burayı iyi anlamanızı istiyorum. Şurayı geciktirelim. Çalıştır diyelim. Değişkenlerimizi şöyle açalım. Bakın param diye geldi. Return diye de geldi. Gördünüz mü değişkenlerimizde? Bu her zaman bu şekilde zaten gelir. Evet, diğer adıma geç. Bu şekilde kendiniz elle de çalıştırabilirsiniz adımları. Bakın diğerine geçti. Sayı giriniz dedi. Şimdi bizden sayıyı isteyecek. Ne girdim? 2 girdim. Tamam diyorum. Gitti. İşlem giriniz dedi. Ne yapacağız? 1'i seçeceğiz. Tamam dedik. Şu değişkeni de şurada altta görün. Daha uzatalım, gelebilir. İşlem giriniz dedi. Bakın şimdi gönderecek ve diğer programımızı açacak. Dikkat edin. Gönderdi ve açtı programı. Gördünüz mü? Karesi programına geçti çalışınca. Buradan da başla dedi. Ne yapacak? Param. Bakın gelen sayıdan sayı 2, işlem 1'di.
Param 2 oldu. Gördünüz mü? Bu hazır tanımlanmıştır. Fonksiyonu gönderdiğiniz zaman gelen veri olarak param değişkenini kullanırız. Param dedi 2 dedi. Sonra ne yapacak? S1 diye değişken atayıp bunun karesini alacak. Buradan geç dedi diğer adıma 4 dedi ve çıkış olarak S1'i yazdır dedik. Bakın yazdıracak ve bitirecek. Burada return'ü biz kullanmadık. K sonuç olarak oluşturdu ama burada geriye değeri döndürmediğimiz ve işlem yapmadığımız için direkt durdu. Yani o yüzden siz burada bunu değişkene atmadan da fonksiyonu çalıştırabilirsiniz. Eğer geriye değer döndürmeyen fonksiyon yapacaksanız. Yani şunu silin bakın, tamam deyin. Yine bu program çalışır. Hatta gelin hızlıca deneyelim. Görün, siz de emin olun. Şunu çalıştır dedim. Evet dedim. 2 dedim. İşlem giriniz 1. Bakın yine çalıştı ve durdu. Şimdi return komutunu göstereceğim size. Return komutu nedir? Buna bakacağız. Şimdi burada komut döndürmek istiyorum ben. Buraya veriye gelecek. Ben yazdırma işlemini burada yapacağım. Ana programdan yapmak istiyorum. Onu nasıl yapacağız? Q sonuç diye değişkene attım. Küpüye fonksiyonla sayıyı gönder dedim. Burası tamamdır değil mi? Bunu kaydedelim. Her ihtimale karşı bir kapatalım. Gelin küpünü açalım. Şimdi küpünde ne yapıyoruz? Yine aynı şekilde değil midir? Param ile gelir. Eğer kafanız karışıyorsa hangi değer geldi diye bakın şu şekilde de yapabilirsiniz. Gelen dersiniz, gelen veri dersiniz. Buna gelip arkadaşlar paramı atarsınız. Bu şekilde yaparsanız da olur. Nasıl rahat yapıyorsanız, nasıl kafanız karışmıyorsa o şekilde yapın. Şimdi gelin bunu da böyle yapalım. Madem yapmış olduk. Gelen veriye attım. Şimdi ne geldi? Bize sayımız geldi değil mi? Ne yapacağım? İşlemleri yapacağım. Aritmatik işlemlere geliyorum. Diyorum ki S2 diyelim buna da. Gelen verinin ne yap bu defa? Küpünü al diyorum. Şu üssüydü. Görmüştük sizinle bunu ama bilmeyenler için yine de söyleyelim. İlk bu videoyu izleyen arkadaşlarımız olabilir. Ama tavsiyem lütfen arkadaşlar baştan sona izlemeniz. O şekilde yaparsanız sizin için daha faydalı olur ve bu nereden geldi demezsiniz. Şimdi arkadaşlar devam ediyorum. Küpünü al dedim. S2 değişkenini aktardım. Bunu aktardıktan sonra ne demiştim size? Bu değeri döndürelim dedim, değil mi? Ne yapıyorum? Return diyorum. Büyük harflerle yazalım hatta. Return diyorum. Döndür. Neyi döndürecek? S2'yi.
Evet. Tabii ki bunu da büyük yazdık. Değişkeni şey yapmayacak. S2'yi dönder diyorum. Şimdi hemen gelin bunu bağlayalım. Bağla, bağla ve kaydet diyelim. Bu okların düzenini, görselini siz kendiniz ayarlarsınız arkadaşlar. Kaydet dedim. Ana programa geliyorum şimdi. Şimdi burası için de şu ne olacak? Gelen veri. Zaten biz bunu fonksiyonda sonuç olarak atmıştık, değil mi? Ne yapacağız? Geleceğiz. Burada da şu Q sonuç değişkenini ekrana sonuç olarak yazdıracağız. Küpü diyorum yani burada. Eşittir diyorum. Değişken adı Q sonuç. Bu değişkeni yazdır ve bitir. Hem bunu hem de şunu aynı yere bağlayalım. Dosya diyorum, kaydet, çalıştır diyorum. Bakın sayı giriniz dedi. Ne girelim? 3 girelim. Küpünü alsın. 27 olarak bulması gerekiyor. Birazdan değişkenler olarak da açacağım. Şimdi sadece bir çalıştığını kontrol edelim. İşlem giriniz 2 bağlı değil. Bakın şunu bağlamayı unutmuşuz. İyi ki yavaşça çalıştırmamışız. Şunu da bağla diyorum. Bağlamadığımız bir değer kalmadı sanırım. Kaydet diyorum. Bunu CTRL S ile kolay yoldan da yapabilirsiniz. Sayı 3, işlem giriniz 2. Bakın 27 buldu. Bunu da geriye döndüren return komutu kullanarak yaptık arkadaşlar. Şimdi gelin tekrar çalıştıracağım ama işlem adımlarını tek tek takip etmenizi istiyorum. Şunu durduralım öncelikle. Şurada gecikmeleri açalım. Değişkenlerimizi açalım. İşlem adımlarını lütfen takip edin. Bakın en başta her zaman programın return ve paramı oluşur. Hep bütün yaptığımız örneklerde bu şekildeydi. Ama görmediğimiz için dikkatinizi çekmedi. Siz de bunlar ne diye sormadınız. Zaten bu soru fazla sorulmaz, dikkat çekilmez. Ama ben tüm her şeyi bilmenizi istiyorum arkadaşlar. Eksiklik kalmasın. Aradığınızda videolarda bulabilin istiyorum. O yüzden bunu da üstüne basa basa anlatıyorum. Şimdi bakın return ve param değişkenimiz oluştu. Sayı giriniz. Bu sefer de ne yapalım? 4 yapalım. Yazmadı tıklamadığımız için 4'ü yazdım. Bakın şurada P ile ayarlayalım hatta. Tamam dedim. Bakın gidiyor. İşlem giriniz diyor. 2'yi seçtiğim için bu eğer değil bu eğere gelecek. Hayır diyecek. Buraya gidecek. İşlem eşittir 2 mi? Evet. Git. Q sonuç hemen küpü sayı fonksiyonunu çalıştır.
Bastım. Bakın küpü FPP'ye bu flowchart'ımıza geldi. Şimdi ne yapacak? Buradaki işlemleri yapacak. Gelen veri eşittir param. Bakın paramı 4 yaptı. Aldı hemen. Bunu da gelen veri diye de bir tane daha değişken oluşturup içine alacak. Yani o yüzden diyorum şu aslında sizin için bir fazlalık komut. Siz bunu direkt param değişkeniyle de alabilirsiniz. Bakın aynı veriyi tekrar oluşturdu. Farklı bir değişken adıyla. Yani değişken tanımlı bir değişken. O şekilde düşünebilirsiniz. Bakın S2 dedi. Return S2'yi gönder. S2'yi de ne buldu? 64. Küpünü aldı. Sonra devam etti. S2'yi döndür. Dur dedi burası. Şimdi ne yapacak? Döndürdü ya artık bu program bitti. Geri ne yapacak? Bu program bitti. Ana programa geri dönecek. Bakın geldi. Ne yaptı? Çıkış dedi. Q sonucu yazdır. Q sonuçta zaten 64'tü. Gelen sonuç döndürdüğümüz için bunu da direkt geldik ekrana yazdırdık ve dur dedik. Arkadaşlar fonksiyonlar bu şekilde. Çok benim için önemli bu konu. Size basit, önemsiz gibi gelebilir. Bilmediğiniz bir nerede kullanacağınızı bilmediğiniz için sizin için askıda kalacaktır. Ama bu programlamaya ilgi duydukça fonksiyonların ne kadar yararlı ve faydalı olduğunu göreceksiniz. Kendi programınızı yazarken de neyi nerede yapmıştım, hangi satırda yapmıştım diye düşünmezsiniz. Karmaşıklığınızı da ortadan giderir. Tekrardan bir program yarım kaldığı zaman tekrardan açtığınız zaman ne nerede yerini bilirsiniz. Yani bunu şema şema ya da kitaplığınızda raf raf işte şu yazarınkini şu rafa koyuyorum gibi düzenli olarak da düşünebilirsiniz. Çok işinize yarayacak, çok faydalı olacak bir konudur. Ona göre lütfen bu videoyu es geçmeyin ve anlamadığınız yerleri tekrardan başa sarıp inceleyin. Şimdi konuyu toparlıyorum. Fonksiyonlarda sizinle birlikte hazır tanımlı fonksiyonları görmüştük. Bugün de kendimiz fonksiyon nasıl tanımlanır bunu gördük. Burada return ve param değişkenleri nedir? Bunları konuştuk sizinle, bunları öğrendik. Fonksiyonlar iki çeşitti. Bir, geriye döndüren, değer döndüren fonksiyonlar, bir de döndürmeyen fonksiyonlar. Geriye değer döndüren fonksiyonları ana programa tekrardan işlemleri yapıp gönderiyorduk değerimizi ve son işlemleri orada yapıyorduk. Geriye değer döndürmeyen fonksiyonlarda ise, yani o da burası oluyor. O fonksiyonu gönderiyorduk ve gönderdiğimiz fonksiyonda işlemini yapıp bitiriyordu. Burada sadece dur ekliyordu. Bunlar sizin çok işinize yarayacaktır. Umarım faydalı ve anlaşılır olmuştur. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hepinize iyi çalışmalar.